Ver onu. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Tamam otur. Otur.
Ona takmayacaktık ya.
Neyi takmayacak? Bırak onu, bırak onu, çıkar. Cross'u tak. Bir dakika.
Cross gel kızım.
Bir dakika.
Gel.
Serhat büyük bir ihtimal bize doğru çıkacak. Bak kendini boşal. Kap. Kap kızım. Düşmedi. Ciddi mi? Sağa doğru döndü kuş, gördüm. Ha. Düştü. Bravo. Bravo size. Çok iyisiniz. Oh. Gel. Gel kızım. Burada. Burada Cross burada. Gel Cross. Hani?
Ender abi.
Hani? Serhat bir dakika dur. Hani burada getir. Hani burada? Burada. Aferin kızım. Aferin. Aferin. Ver. Bırak.
Bana nasıl çıktı biliyor musun?
Bırak.
Dumana çıktı onun be.
Bana nasıl çıktı oradan biliyor musun?
Çok güzel.
Tepeye.
Açığa çıktı mağaza çok net gözüküyor.
Ya? Açıktan değil, tepeden.
Elinize sağlık.
Senin de eline sağlık abicim ya. Hepimizin maşallah.
Ah be kızım. Koca kurbağaya da ferma durulmaz ki. Koskocaman kurbağa. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Kap. Kurbağa ya. <laughs> Evet. <laughs>
Yağmur kurbağası.
Atla. He?
Yağmur kurbağası. Burada bak.
Tamam. Bu çok sağlam duruyor. Kap. Kap. Hadi. Düştü mü? Helal olsun size be. Bravo. Aferin benim kızıma.
Burada düşmemesi imkanı yok.
Aferin benim kızıma be. Dur.
Kuş atmadım ki zaten hiç.
Getir kızım. Aferin burada. Burada. Burada Tina.
Şunu bile görmedim yani.
Aferin sana. Bırak kızım.
Ha, yaralı.
Bırak yaralı.
Abicim yani.
Bırak kızım.
Tebrik ederim Metin abi. Bravo.
Aferin sana be. Evet. Öldüğümün resmidir. Bir kere dinlenemedik. Maşallah diyorum. Fermadan fermaya koşuyoruz. Evet. Üçü de araya al. Hadi geldi. Yok yok, ne düşmesi. Gitti. Acele etmeyin. Evet, o kuşun, az önce attığımız kuşun sanırım buraya geldi. Şimdi kontrol edeceğiz.
Bravo.
Bırak ulan.
Çok güzel.
Nasıl patladı?
Çok güzel, süper.
<laughs> Gördün mü?
Evet, bence o kuş. Tebrik ediyorum kardeşim.
Bravo abi. Ulan.
Senin kuşun, senin kuşun. Ben ikinciye boşa attım.
Hayır.
Senin kuşun çok güzel.
Çok güzel. Buyurun. Ama büyük mücadele. Büyük emek var.
Köpekler hakkında ne söyleyeceksin kardeşim?
Yani köpekler çok iyi de avcılar da iyi bugün. Helvayı hak ettiler yani.
Bu altıncı kuşumuz.
Yürüyecek halim kalmadı. Ama
Tam dinlenelim derken köpekler bize izin vermiyor.
bu saldı dedik ya.
Evet.
O kuş olabilir. Atan kuş kendini.
O daha ileriye gitti.
Büyük bir ihtimal
Bence olabilir.
alabilir, olabilir.
Daha ileriye gitti.
Bir kalktı.
Daha ileriye sağ tarafa doğru döndü kuş.
Çok güzel durmuş Cross'u. Cross!
Az önce bir tane vurduk.
Gel kızım. Gel. Gel kızım. Gel.
Çok net düştüğünü gördük.
Evet.
Aynen.
Ama kuşu bulamadık.
Aynen bulamadık.
Yani ya ağaçta kaldı o kuş.
Bravo sana be.
Aferin size kızlar be.
Bravo size be.
Çok iyisiniz. Oh. Kalktı. Ve kaçırdık. Çok güzel kaçtı. Çok güzel kaçtı. Tebrik ediyorum.
Buradan kalktı ya. Açacaktım ileriden attım biliyor musun?
Vurdum. Bu sefer ben. Bravo. Yeter. Yeter. Buradayım. Buradayım. Cross. Gel bakayım kızım. Gel. Cross burada. Al Serhat. Çok güzel. Aferin size kızlar.
Ya atış mesafesinde görüyorsun hayvan ne güzel.
Bravo Ender abi.
Beyler bu sefer kaçırdınız. Bak neden?
Bravo. Tebrik ederim.
Buradan yandan attım, kuş takla attı.
Tamam.
Tebrik ederim.
Bak yandan. Öyle mi?
Tebrik. Evet evet. Aynen.
<laughs> Çok yorulduk arkadaşlar.
<laughs> Bravo.
Sayısız fermalara gittik. Göreceğiz şimdi. Dur.
Evet.
Hadi hepimize rastgele.
Rast gelsin abi.
Evet. Bugün 20'ye yakın karmaya gittik. Belki 20'den de fazla. Videolarda zaten var kuşlarda. Yalnız kuşlar, sabahki kuşlar huyluydu. Değil mi Serhat?
Evet, biraz huyluydu sabahki kuşlar da, ikinci meradaki kuşlar biraz aman verdi.
Evet.
Birkaç tane kuş vurma şansımız oldu.
7 tane kuş vurduk. Bir tanesini kaybettik.
Aynen, bir tanesini kaybettik. Canımız sağ olsun.
Ama zevkli avcılık oldu.
Aynen öyle.
Mankeler oldu.
Aynen öyle.
Onlar da güzel.
Yetişemeyeceğiz diye söyledim.
Onları da konuşmak güzel.
<laughs>
Evet.
Ya hep vurduğunu konuşmayacağım, vurmadığını da konuşacağım yani.
Aynen, vurulmayanları da söyleyeceksin.
Bizim en kötü günü, bizim
<laughs>
En kötü günümüz böyle olsun.
evet, en kötü günümüz böyle oldu.
Gerçekten güzel bir avcılık yaptık.
Bütün avcı da
İnşallah tüm avcı dostlarımıza zevkli bir avcılık yapmıştır bugün. Yapamayanlar için de artık rastgele diyoruz.
Evet. Bu işe gönül vermiş tüm dostlara rast gelsin.
Rastgele.
rastgele.
Selamlar.